Merhabalar, YouTube videolarının altına yaptığınız yorumları, gerek el çizgileriyle ilgili olanları, gerekse el çizgileri dışında olan konulara hem cevap vermek hem de el çizgileriyle ilgili sualleri, soruları, merakları gidermek adına bu videoyu çekiyorum. Daha önce de soru cevapla ilgili birçok video çekmiştik. Biraz ara verdim. E, mecburen şimdi tekrar e, bu tür soruları YouTube videolarının altına sorabilirsiniz. Ziyadesiyle bunlara cevap vermeye çalışacağım. E, ayak falı ve çizgilerle ilgili bir e, video paylaşmıştım. Onun altına Yasemin Hanım şöyle bir yorum yapmış. El çizgilerini anlama merakım uzun zamandan beri var. Hızlı geçiyorum. E, aklıma takılan bir şey var diyor. El analizi yapan kişilerin bazıları başka söylüyor, bazıları başka söylüyor. Yani aynı çizgiyi farklı anlamlarla söyleyenler var diyor. E, bu konu hakkında ne diyorsunuz? Birincisi, mutlaka elde ettiğiniz veriyi tasdikleyin. Örnek veriyorum. Geçenlerde bir danışanım serçe parmağının kısa olmasının kişinin doğurganlığıyla veya kısırlığıyla ilgili bir veri verdiğini söylüyor. Yani kısa olan serçe parmak kısırlıkla ilgili bir durumu ifade ediyor demişler. E dedim ki hemen bakacaksınız. Kısa serçe parmak, ki toplumun yüzde yetmişi sekseni kısa serçe parmaktır. Bakın, kısa serçe parmak kısırlık mı çekiyor? Hayır, böyle bir bilgi yanlış. Ne oldu? Siz bunu e, sağlamasını yapmış oldunuz. Sayısal anlamdaki o tabirle söyleyeyim. O yüzden biraz ben bu tür noktalarda verileri elde ederken veya kaynak araştırması yaparken mutlaka baktım. Yani gerçekten bu bu tür hastalığı çekenlerde veya bu tür karakteristik özelliği taşıyanlarda bu işaret var mı yok mu diye. Bunun gibi birçok yanlış bilgi var. İnsanlar her tuttuğunu doğru diye bir yerlere anlatıyorlar veya mesela bir işaretin birkaç kombinasyon işaretiyle bir araya geldiğinde ortaya çıkan durumu atlıyorlar. Yani bazı işaretler bir diğer işaretle bir araya gelince manası kayboluyor. Örnek veriyorum. Venüs e, halkası normalde öfkeyi ifade etmez Venüs halkası. Venüs halkasını şöyle göstereyim size. Şimdi Venüs halkası şöyle solla çizmem gerekiyor açı için. Şimdi Venüs halkası şöyle bulunan halka. Lakin Venüs halkası tek başına öfkeyi ifade eden bir çizgi değil. Ama Venüs halkası öfke kontrolünün olmadığını ancak şöyle gösterir. Güneş çizgisi ve kader çizgisi Venüs'ün içine giderse veya bu ikisini Venüs halkası keserse, o zaman bu kişiler öfkeli kişiler oluyor. Bu kişiler öfke kontrolü yapamadıkları için kariyerlerinde bir şeyleri ıskal, ıskalayan kişi oluyorlar. Şimdi tek bir işareti görüyor adam, hemen diyor ki ya bu bu anlama geliyor. Hayır, değil. Tek başına ayrı mana ifade ederken birlikte bambaşka bir mana ifade ediyorlar. Birincisi bu durum bu. İkincisi, devam ediyor soru. Ee, Bu konuda siz biraz daha önemli ve olumlu bir dil kullanıyorsunuz demiş. Teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiği kadar zaten ona uğraşıyorum. Çünkü insanların ümide ihtiyacı var. Burada hayal tacirliği yapmanın da bir anlamı yok. Yani ben görüyorum insanları hemen korkutmaya çalışıyorlar. Yani hali hazırdaki hayatında mutlu bir şekilde yaşayan bir kişiye aa sana böyle bir şey isabet edecek diyerek korkutuyorlar. Hayattan soğutup koparıyorlar. Bu doğru değil. Bu yanlış bir konu. Zaten kişilerin böyle çok uç noktalarda işte ağır tra- travmatik olayların yaşanacağı insanlar zaten sizin bizim cemiyetimizde olan insanlar değil. Ben birkaç öyle insan tanıdım. Elinde olağanüstü negatif işaretler var. Çünkü adam zaten o negatifliğin içinde yaşıyor. İşte mafyavari işlerle uğraşıyor. Elbette ki o yolun yolcusu o testi o yolla kırılacak. Ama siz evinizden işinize, işinizden evinize giden bir insansınız. Sizde böyle şeyler zaten olamaz. En fazla yanlış beslenmeden kaynaklı ortaya çıkacak hastalıkların sizin hayatınızı geriye atması olabilir. E bunlar da beslenmeyle düzeltilir. Çok zor şeyler değil. O yüzden insanları biraz korkutuyorlar. Biraz ilgi çekmeye çalışıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bunlara prim vermemek adına biraz siz ehli tahkik olacaksınız ve bakacaksınız yahu ne bu? Doğru mu değil mi diye. Diğer bir soru ev hanımlığı ile ilgili bir videomuzun altına sorulmuş. Çok kınandım ve çok kırıldım. Kimse ev hanımlarına boş boş oturuyor demesin. Oturmayı bırakın, uyumaya bile zamanımız yok. Ben videoda şunu söylemiştim. Ev hanımlığı bir meslektir ve bu meslek çok zor bir meslek, kolay bir meslek değil. Bir yandan pratik olmak zorundasınız. Bir yandan hamarat olmak zorundasınız. Diğer yandan işleri yetiştirmek için dakik olmak zorundasınız. Fedakar olmak zorundasınız. Dirayetli olmak zorundasınız. Bakın yani bir mesleğin içerisinde yer alamayacak kadar fazla e, durum var. Kaldı ki ev hanımlığının saati de yok. Yani mesai beşte bitti tamam dükkanı kapıyoruz demiyorsunuz. Gece çocuğunuz hastalanabiliyor, eşiniz hastalanabiliyor. Yani gerçekten e, çok kutsi bir meslek. Ben bununla ilgili videoda bahis yapmıştım. Yani dedim ki e, kadınların sosyal hayattaki varlığıyla ve sosyal hayatta tanımadığı insanlara yaptığı hizmet bir yana evinde yaptığı hizmetin çok daha kutsal ve kıymetli olduğunu söylemiştim. Evet, aynen öyle. Ev hanımlığı istediklerini söylesinler. Bakın toplum e, çok çabuk gaza gelen, amiyane tabirle söylüyorum, bir toplum. Çünkü sürekli televizyon izleyen, sürekli internet ve telefonla haşır neşir olan bir toplumu siz sizin yaptığınız işi anlayabilmesini beklemeyin. Çoğu insan taklitçidir. Taklit eder. Buna mukallit denir. Daha önceden gördüklerini, insanların söylediklerini, hatta şunu söyleyeyim, cemiyet içindeki münferit tavırların neredeyse hepsi birbirini taklitten ibarettir. Yani bir cemiyete girdiğinizde o cemiyet içinde, hatta cemaatlerin içine bakın. O cemaate mensup herkes aynı tavırla hareket ediyor. Aynı konuşma tarzıyla.
Özgünlük çok az. Kendine özgün ve has olabilmek çok az. O yüzden e, elbette ki sizin ev hanımlığınıza, ha işte benim annem de ev hanımıydı, o da ev annem ev hanımıydı. O da e, bir alışılagelmişlik var. Şöyle bir nazar edip de yahu ne kadar zor bir iş. Annemden, nenemden, babaannemden Allah razı olsun ne kadar iyi işler yapmışlar diyemiyorlar. O yüzden e, bu konuda birilerinin sizi yüceltmesini beklememeniz lazım. Çünkü görmeleri kolay değil. Çillerle ilgili Büşra Hanım'ın bir sorusu var. E, konuyla alakası ama merak ettiğim şeylerden biri çillerin anlamı var mı? Çiller biraz daha e, sempatiklik katan, biraz daha e, kişinin e, masumane bir görüntüye kavuşmasını sağlayan e, şen şakrak neşeli bir halin kişide varlığını gösteriyor. İlk başta onları böyle soğuk görebilirsiniz. Tabii yine diğer doneler önemli ama genel itibariyle biraz ilk baş soğuktular ama esasında kime güveneceklerini ararlar böyle. E, bu tarz manaları çillerin vardır. Diğer bir soru, çift akıl çizgisine yapılanıyorum. İki farklı zihinsel yaşam nedir? Şöyle, çok yönlülük alametidir iki akıl çizgisi. İki akıl çizgisi varsa onu da gösterelim. İki akıl çizgisi eğer sizde mevcutsa çok yönlüsünüz demektir. Şimdi genelde akıl çizgimiz bir adettir. Şu da bizim kalp çizgimiz olsun. Şimdi akıl çizgisi şayet şu şekil iki ise veya bazen bir şekil böyle gelir, sonradan ayrılır veya direkt böyle sonuna ayrılır. Bu biraz daha çatalımsıdır. Bu aynı bahis değil. Böyle başlardan iki formda gidiyorsa yine hayat çizgisinin içinden çıkarak da gelebilir. İki hayat çizgisi, pardon, iki akıl çizgisi varsa bu çok yönlülük alametidir. Lakin çok yönlü ama aynı zamanda iki akıl, iki zihniyet anlamına gelir. Bu esasında o zihniyetin miras kaldığı ile ilgilidir. Çünkü eskiler iki akıl çizgisinin büyük bir miras getireceğini söylerler ama hayır. İki akıl çizgisi büyük bir zihinsel miras getirir. Çok yönlüdürler. Hem böyle sıcak olabilirler, hem soğuk ve donuk olabilirler. Hem çok sempatik olabilirler, hem çok sempatiklikten uzak davranabilirler ve bunu kontrol edebilirler. Yani iki zihniyet anlamı, iki farklı zihinsel yaşam budur. Yani siz ağırbaşlı bir bireyseniz ağırbaşlı bireysinizdir. Her yerde öyledir. Ama siz, yani bu tür kişiler dilediğine ağırbaşlı olur, dilediğine daha geniş meşrepli veya daha rahat olur. Yani o yüzden iki farklı zihinsel yaşam tavrım, kavramını o yüzden kullandım. Zeynep Hanım sormuş, elimizdeki çizgiler değişir mi demiş. Evet, zaten işin temeli bu. Elimizdeki çizgiler bizim düşünce yapımızı gösteriyor ve düşünce yapısı Değiştikçe elinizdeki çizgiler değişiyor. Ben bununla ilgili bir Instagram'da Reels çekmiştim. bin sekiz yüz elli üçte George Messner bir araştırma yapıyor. Avuç içine gelen kanların, yani korpüskülleri, yani cisimcik parçacıkların, hücrelerin düşünceye göre ve kişinin algılamasına göre değişip değişmediğini ölçüyorlar. Ve kişi heyecanlandığında, düşüncesi değiştiğinde, fikri yenilendiğinde veya değiştiğinde kişinin avuç içine gelen al yuvar sayısı ve hücre, kan hücreleri sayısı değişiyor. Çizgilere çok daha yoğun bir kan dolaşımı ve akışı sağlanıyor. O yüzden bin sekiz yüz elli üç yılından beri bu durumun, yani düşüncenin değişmesiyle avuç içindeki kan dolaşımının ve dolayısıyla sinir uçlarının uyarılmasının ve çizgilerin değişilmesinin değişmesinin olağanlığı ve kanıtlanılırlığı ortaya konulmuş. Bu yüzden evet, kısacası el çizgileri değişir. Zaten değişmeli de, öbür türlü yaptığınız işin, yaşadığınız hayatın pek de bir kıymeti kalmıyor. Çünkü insan değiştikçe önüne çıkacak olan seçenekler de değişiyor ve o seçeneklerden hangisini seçince tekrar e, hangisini seçerse seçsin yine bir seçenekler yumağı çıkıyor ve burada kişi değişmek, büyümek zorunda. E, o sürede de hem yüzü değişiyor hem el yapısı değişiyor. Çevremizdeki insanları değiştiremiyorsak kendimizi nasıl muhafaza edeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz demiş. Bu konu kolay bir konu değil. Kendinizi orayı değiştiremiyorsanız insanları değiştirmek zorundasınız. Ama onları değiştirmekle uğraşırsanız kendiniz değişemezsiniz. Ben bununla ilgili söyleyebileceğim en temel kaide, siz kendi duruşunuzu inşa etmekle sorumlusunuz. Siz kendi duruşunuzu inşa edin. Gerisi gelir. Sizin duruşunuzu bugün kabul etmezlerse yarın kabul ederler ve ona göre şekillenirler. Ama siz sağlam durmalısınız. Ee, Ramazan Bey sormuş. Kalp çizgisinin sonundaki çatallardan biri ile hayat çizgisinden çıkan bir dal Jüpiter tepesinde ızgara şeklini oluşturuyor. Bunun anlamı nedir? Şimdi halihazırda şu taslak varken kullanalım. Hayat çizgini, şimdi şurada bir çatal daha var. Sonra hayat çizgisinden çıkan bir dal şöyle geldi. Burada ızgara oluşturuyor demişsiniz. O zaman şöyle birkaç tane çıkacak ki bu şekil bir ızgara var diyor. Bu ne demek? Birincisi, hayat çizgisinden çıkan dallara bakacağız. Bunlar nedir? Başarıyla ilgili, kazanımla ilgili çizgilerdir. Çünkü Jüpiter'e geliyor. Şimdi bu kazanımla ilgili çizgilere bakın, bu şekil yukarı geliyorsa kalp çizgisinin çatalı ayrı. Ama bu şekil aşağı iniyorsa biraz daha farklı anlam olacaktır. Her halükarda çizgilerin birleşiminden burada bahsettiği gibi bir ızgara olursa, ızgara formu budur. Bu, bu parmağın anlamı olan başarı, hırs, bunları ortadan kaldırır. Ancak e, benim tahminim böyle olmayacaktır. Bu, bu büyük ihtimal bir karedir.
Yani kalp çizgisinin bir çatalı aşağı inmiştir. Diğer çatalı böyledir. Yukarı çıkan çizgilerle de güzel bir kare oluşmuştur. Bu kare gayet güzel bir işaret. Bu çarpık hırslar varsa kişinin o çarpık hırsları düzenleyebildiğini gösterir. Bunlardan diğer işaretlere de bakılması e, iktiza eder ama genel itibariyle iyi avukatlar, iyi öğretmenler çıkar. Ha nedir? Hiçbiri olmasa da, hiçbir kariyerde, bu saydığım kariyerlerde yer almasa da hırslarını yönetebilir ve kendi çarpık hırslarını düzeltebilirler demektir. Ama dediğim gibi kesişen çizgilerin birbirlerine ne yaptıkları önemli. Emine Hanım bence öğretmenlik yapmalısınız demiş. Çok bana o sistem içinde rahat yok. O yüzden yaptım yani öğretmenliği ama farklı bir konu, başka zaman konuşuruz. Ee, şehvet yönetimi ve tembellik videosunun altına Selda Hanım sormuş. Peki belirleyemiyorsak, başarı tanımını yapamıyorsak ve hedef koyamayanlardansak ne yapmalıyız? Ee, zaten kişinin önüne bir hedef koyup ona doğru ilerlemek için bir mücadele vermesi ve bu fiilleri gerçekleştirmesi bir gayeye bakar. İlleyi gaye olmaz, olmazsa kişinin e, bu noktada ilerleyişi elbette ki gayesi olanla aynı olmayacaktır. Normal yaşamınıza devam edecek. E, elbette ki bir amacınız da vardır. Yani ben tamamıyla sizin yazdığınız şekilde bir hayatınız olduğunu zannetmiyorum. Mutlaka e, çocuklarınız vardır. Çocuklarınızın iyi olması sizin için bir hedeftir, bir gayedir. Çocuklarınızın sağlıklı olması sizin için bir gayedir. Çocuklarınızın okulda başarılı olması sizin için bir gayedir. Yani mutlaka bir gaye, bir amaç vardır. Ama bahsettiğimiz tarzda büyük hedefler ve yüksek hedefler bu dağa göre, bu kişiye göre değişir. Kimisine göre üniversite kazanmak küçük bir hedeftir. Çünkü onun kapasitesine göre çok az bir şeydir. Ama kimisine göre inanılmaz üst seviye bir şeydir. Ona göre bu başarıdır. Yani başarı odağı ve başarı sınırı kişiye göre değişecektir. O yüzden e, hani böyle aman aman bir insanların nazarında aman aman bir hedef e, sizi aldatmasın. Yani bugün okuma yazma bilmeyen elli yaşında bir kadının okuma yazma öğrenmeye hedef koyması inanılmaz bir başarıdır. Ve büyütülmesi gereken bir başarıdır. İnsanların bir şeyleri küçük görüp görmemesi sizi ilgilendirmemeli. İnsanların çoğu, çoğu şeyden anlamıyor ki. İnsanlar acımasız, insanlar kötüyü görür. Bakın bir e, yaşanmış bir hadisedir. Bütün evini yenileyen bir tanıdığım vardı. Baştan aşağı komple yeniledi. Tek bir şey düşer karşı tarafa. Harika olmuş ya, eline sağlık. Ne kadar güzel bir değişiklik. Harikulade, güle güle oturun demek düşer. Her gelen hm, şurayı eksik yapmışsın, burayı eksik yapmışsın.
Anlatabiliyor muyum? Bunlara takarsanız, bunlara bakarsanız zaten olmuyor. O yüzden ee, birilerinin ne söylediği çok da önemli değil. Birilerinin söylemleriyle hedeflerinizi belirlemeyin ve birilerinin söylemleriyle yaptığınız işleri hafife almayın. Sema Hanım demiş ki ben sizin nasıl beslendiğinizi merak ediyorum. Ben günde elimden geldiğince tek öğün yemeye çalışıyorum. Sabahtan akşama kadarki süreçte bir şeyi yememeye çalışıyorum. Hele de e, hani bir misafir, bir davet yoksa bu benim beslenme stilimdir. Ama bir yere gittiğimde, bir davete gittiğimde, bir cemiyete gittiğimde bu kaidemi deliyorum. Çünkü o zaman bir göze batıyorsunuz. İki, insanlar size bir şey ikram ettiğinde yemediğinizde üzülüyorlar. O yüzden bu konularda katı olmamayı öğrendim. Kişi mesela böyle çok yapar insanlar. Toplu bir yer, bir toplu bir halde bir yere gidiyorsunuz. Yani açıyor mesela, birlikte muhabbet etmek yerine adam kitap okuyor. Yani onu kendin okuyacaksın. Her gün bir yere gitmiyoruz. Biraz burada başka şeyler giriyor devreye. Anlatabiliyor muyum? Yani yemekte de böyle. Yani normal yüzlerce gün var yalnız olduğun ve tek başına bunu uygulayabileceğin ama bugün seni bir yere davet ediyorlar ve orada yemeni istiyorlar. Yemenden mutlu olacaklar. O yüzden bu kaidelerde çok keskin olmamayı öğrendim. E, ikincisi e, doğru sırayı anladım demişsiniz. E, peki doğru besinler neler? Neler doğru besinler? Kişinin e, birincisi mizacına uygun besinler. Ben mesela kan grubuma göre beslenmeye çalışıyorum. E, mümkün mertebe, yani süt ürünlerinden mesela mümkün mertebe uzak duruyorum. Yani mısır gevreğinin içine süt döküp yiyeyim demiyorum. Çünkü hem mısır hem e, süt zararlı kaldı ki yani şarküteri ürünlerine bakın, yüzlerce süt ürünü var. E, dünyada kaç tane çiftlik var? Kaç tane süt ürünü, süt üreten e, merkez var da bu kadar şey olacak süt ürünü? Çoğunun süt olduğuna, yoğurt olduğuna inanmıyorum zaten. O yüzden buradan uzak duruyorum. Doğru zaman ve doğru besinleri hangi değer besinlerle tüketmeliyiz? Bu bildiğiniz bir kimyadır esasında. Mesela yoğurtla ıspanak birlikte yenmez. Ispanağın demir özelliğini yoğurt emer bu şekilde. Siz buradan alacağınız, ıspanaktan alacağınız gıdayı alamazsınız gibi. Evet, tek öğün yiyorum. Spor yaparken nasıl yapıyorsunuz demiş. Spor yaparken mutlaka aç karnına yapıyorum. Ağırlık çalışırken, koşuya giderken, işte bazen oluyor tenise, bazen oluyor başka tür aktivitelere, yüzmeye vesaire gidiyorum. Mutlaka aç karnına gidiyorum. Ve e, geldikten sonra, yani spordan geldikten sonra artık eve geliyorsam yine saatime uyuyorum. Çünkü o beni çok etkilemiyor. E, ama su vesaire içiyorum o sırada. Ve dediğim gibi genelde akşam yiyorum. Ama dediğim gibi başka davetlerde, başka şeylerde olsun, e, sabah, öğlen, akşam yediğimde oluyor. Kendi başımayken uyduğum beslenme stili bu. Ee, onun dışında üzümle ilgili bir paylaşım yapacaktınız. Üzüm diyetini paylaştım. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Üzüm diyetini üç hafta uygulamıştım. Çok da faydasını gördüm.
E, tavsiye ederim bir hastalığı, bir sıkıntısı olmayanlara. Konik eli olanların iyi bir kader çizgisi olamaz mı? Soru şu videonun altına sorulmuş. Kader çizgisi ve farklı formlarda. Şimdi el yapısı çok önemli arkadaşlar. Elinizde çok iyi işaretler olsa da eliniz bunu desteklemiyorsa işaretlerin anlamları yüzde otuz, yüzde kırk düşer. O yüzden burada Zeynep Hanım bunu sormuş. Konik eli olması kişinin biraz daha hayalci, biraz daha sanata dönük bir yapısının olması demek. Bu minvalde de konik elliler sanat üretmektense o sanattan zevk almayı seçen kişiler. Orada onu bahsetmiştim. Bu soruyu sormuş. Birisi de e, fal isim yok, o yüzden birisi diyorum. Fal yazmasaydım keşke, bu fal değil çünkü. Şimdi fal yazıyorum çünkü insanlar öyle tanıyor bu ilmi. Ama fal olmadığını ben biliyorum. E, siz de biliyorsunuz ama bilmeyenler var. Fal olmadığını fal zannedenler fal mı bu diye sorduktan sonra cevabını alabiliyorlar. O yüzden fal ismini kullanıyorum videolarda. Zeynep Hanım yine bir soru sormuş. Akıl çizgisi dalgalı, hayat çizgisi kırıklı oluşu neyi anlatır? Şimdi birincisi, akıl çizgisi şöyle dalgalıysa, hayat çizgisi de kırıksa. Şimdi dalgalı bir akıl çizgisi mutlaka o tarihlerde, mesela dalgalanma nerede yapmış burada? otuz beş kırk iki. Bu arada bir mücadelenin varlığı demek. Diğer çizgilerle hemen kontrol edeceğiz. Hayat çizgisine, akıl çizgisine, kalp çizgisine bakacağız. Burada bir mücadele oluyor ve daha sonra akıl çizgisi güçlenerek devam ediyorsa bu mücadeleden galip çıkıyor kişi ve öğrenerek çıkıyor demektir. Ee, hayat çizgisine geldiğimizde burada bir kırılma varsa, kırılma formundan sonra hayat çizgisi nasıl devam etmiş buna bakacaksınız. Genişlemişse hayattan standardı artmış demektir. Yok aksi bir durum varsa biraz daha tembelleşmiş demektir. Ee, bu durum yine kişinin kendi fiil ve faaliyetiyle düzeltebileceği bir oluşum ve olgudur. Ee, tabii yine söylüyorum, dalgalanmanın formu, açısı nasıl dalgalanıyor? Dalgalanmaktan kastınız ne? Bazen bana mesela dalgalı diyorlar, bir gönderiyorlar, dalga falan yok. Böyle de olabilir yani ama dediğim gibi bu gösterdiğim formdaki gibi ise bir mücadelenin varlığını gösterir. Bu YouTube videosunda sizin videoların altına sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalıştım. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Daha sonraki videoların ve önceki videoların altına sorularınızı, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bu sayede hem sorulara cevap vermiş ve el çizgilerinden konuşmuş oluruz, hem de sorularınız yanıtsız kalmamış olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.